İyi günler arkadaşlar. Genel Muhasebe bir dersi veya dönem sonu muhasebe işlemleri dersi için bir vize uygulaması yapacağız. Bu kapsamda geçen dönem öğrendiğimiz faturalı işlemleri temel alacağız ve onların üzerine bu dönem yeni öğrendiğimiz konuları ekleyerek uygulamamızı tamamlayacağız. Şimdi uygulamamızı kısaca bir inceleyelim. Bir kuruluş kaydımız var birinci işlemde. Sermaye taahhüdüyle başlayacağız. Sonra faturalı işlemler var. Alış ve satış faturalarının kayıtlarını yapacağız. Biz tabii ki Erdem Ticaret açısından bunların muhasebe kayıtlarını gerçekleştireceğiz. Çeşitli alış, satış ve gider faturalarının ardından bu dönemki önemli konularımızdan bir tanesi olan satılan mal maliyetlerini on dördüncü soruda inceleyeceğiz. Devamındaki işlemler tahsilat ve ödeme işlemleri ve yine bu dönemki konumuz olan esas ay sonu yani dönem sonu işlemlerini konu edinerek, çözümleyerek uygulamamızı tamamlayacağız. Uygulamamız sona erdiğinde burada belirtilen ipuçlarına ulaşabilmemiz ve bunları doğrulamamız gerekecek. Tabii şimdi artık bütün bu faturalı işlemleri en baştan yapmayacağız. Sadece bizi ilgilendiren kısmıyla bu uygulamamızı tamamlayacağız. Tabii siz tüm faturalı işlemleri yaptıktan sonra ancak bu sonuçlara ulaşabileceksiniz. Ama ben burada şimdi sadece esas konumuz olan stok takip yöntemleri, satılan mal maliyetinin hesapları ve ay sonu işlemlerini konu ederek uygulamayı tamamlayacağım. Aradaki boşlukları, işlemleri sizler yapacaksınız geçen seneki bilgilerinizle. Yine bu uygulamanın P D F'ini ve çözümlerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Dediğim gibi temel kayıtları yani açılış, sermaye kuruluş, alış, satış, tahsilat, ödeme gibi kayıtları yapabildiğinizi varsayacağım bu örnekte. İlk on üç işlem ticari mal alışları, gider faturaları ve taşıt alış faturası ile ilgili. on dördüncü işlemi birazdan yapacağız. Bu zaten bu dönem öğrendiğimiz konulardan bir tanesiydi. Stok takipleri, stok takip yöntemlerine göre satılan mal maliyetinin hesaplanması mevzunu. Bunu birazdan anlatacak, anlatarak yapacağız. Yine on beşinci soru ve devamındaki işlemleri de yani tahsilat ve ödeme kayıtlarını da yapabildiğinizi varsayacağım. Yine bizim bu dönem konumuz olan K D V mahsubu, ücret bordrosu, amortisman hesaplaması ve kurumlar vergisi ya da geçici vergi kayıtları ile ilgili işlemleri anlatarak yapacağım. Şimdi hemen on dördüncü işlemden başlayarak yapalım. on dördüncü işlemde diyor ki stok sayımı yaparak fatura bilgilerinden yararlanarak stok miktarını tespit ediniz. Satılan malların maliyetini FIFO yani ilk giren ilk çıkar yöntemine göre hesaplayınız, hesabınızı gösteriniz. Bunun için daha önce kayıtlarını yapmış olduğumuz alış faturalarını yani ticari mal alış faturalarını ikinci işlem, dördüncü işlem, altıncı işlem, bunlar hep alış kayıtları ve sekizinci işlemde yaptığımız alış kayıtlarını tarih sırasına göre burada raporlayacağız. Ve ardından FIFO yöntemine göre satılan mal maliyetini hesaplayacağız. Bunun için hemen alış faturalarını tespit edelim. Zaten hani muhasebe kayıtlarını yaptığımızı varsayacağız. Mesela şu bir alış faturası, değil mi? Mal alış faturası. Burada da bir alış faturası var. Burası da bir alış faturası. Burada da bir alış faturası var. Ve son olarak burada da bir alış faturası var. Şimdi tabii bunların muhasebe kayıtlarını yapmıştık daha önce. Kayıtlar elimizde var. Buradakiler gibi. Şimdi bunları tarih sırasına göre mesela ayın ikisinde bu, beşinde, dokuzunda ve on beşinde. Şimdi bu alış faturasındaki miktar, fiyat ve tutar bilgilerini şu kısma sırasıyla yazacağız. Yani raporlayacağız aslında. Bir tür alış stok raporunu çıkartacağız. Mesela ayın ikisinde şu nolu faturayla yetmiş adet her biri sekiz yüz T L'den elli altı bin liralık alış yapmışız. Bu bilgiyi şuraya ekliyorum. sıfır iki sıfır iki tarihinde faturanın nosunu da yazarsınız. Miktar yetmiş, fiyat sekiz yüz, toplam elli altı bin. Ayın beşinde şu nolu faturayla seksen adet dokuz yüz liradan yetmiş iki bin T L'lik. Şurası birinci ay olacaktı. seksen, dokuz yüz T L'den ve yetmiş iki bin T L. Burada şunu anlıyor olmamız lazım. Yani aldığımız malların fiyatları giderek artıyor. Ayın ikisinde aldığımız ticari malın birim fiyatı sekiz yüz T L iken beşinde aldığımız dokuz yüz lira olmuş. Şimdi diğer faturalarda hemen ben buraya aktardım. Yani ayın dokuzunda kırk adet bin liradan kırk bin T L'lik. Ayın on beşinde de yüz adet bin yüz T L'den yüz on bin T L'lik mal alışları yapmışız. Şimdi bunların bir toplamını alıyoruz. Mal alışlarımızın toplamı iki yüz yetmiş sekiz bin T L yapıyormuş. Değer olarak, tutar olarak. Miktar toplamlarını da topluyorum. iki yüz doksan adet de ticari mal almışız. Tabii şimdi bu iki yüz yetmiş sekiz bin T L'yi kayıtlarımızdan da kontrol etmekte fayda var. Yaptığımız kayıtların sonuçları da iki yüz elli bin olmak zorunda. Ayın ikisindeki fatura, ayın beşindeki fatura, ayın dokuzundaki fatura ve ayın on beşindeki faturaların toplamı da yine iki yüz yetmiş sekiz bine eşit olmak zorunda. Şimdi buna alış miktarı diyoruz. Alış. Alış miktarımız bu. Şimdi gelelim satış miktarımızı tespit etmeye. Bunun için faturalara tekrar geri dönüş yapıyorum ve bu sefer satış faturalarını tespit edeceğim. Biz Erdem Ticaret olduğumuza göre bu bir satış faturası bizim için. Bu da bir satış faturası. Bu da bir satış faturası. Ayın on yedisinde de bir satış faturamız var ve ayın yirmisinde beş tane satış faturamız var. Şimdi buradaki satış faturalarındaki miktarları toplayacağım. Yani kaç adet sattığımı bulacağım. Tabii bunu muhasebe kaydı yaparken açıklamalara yazsaydık oradan da kolay bulabilirdik. altmış dört adet artı elli altı adet otuz iki adet, seksen adet ve kırk dört adet olmak üzere toplam iki yüz yetmiş altı adet satış yaptığımızı buradan anlıyoruz. Şimdi bu bilgiyi şuraya hemen kaydediyorum. iki yüz yetmiş altı adet satmışım. Peki alış miktarından satış miktarını düşersem neyi bulurum? Dönem sonu stok, yani elimde kalan ticari malların adedini bulurum. Buradan da elimizde on dört adet ticari mal kaldığını anlıyoruz. Şimdi bu on dört adet ticari malın değerini bulmam gerekiyor. Bunun için bu on dört adet ticari malı bir fiyatla çarpacağım. Fakat alış fiyatlarım farklı. sekiz yüz liradan, dokuz yüz liradan, bin liradan ve bin yüz liradan almışım. Hangi fiyatla çarpacağıma karar vermem lazım. Yöntemimize bakıyorum. FIFO yönteminde ilk giren ilk çıkar yönteminde hatırlarsanız neydi? Satışlarımızı, yani stoktan çıkış yaparken ilk aldıklarımızı ilk stoktan çıkartırsak, yani iki yüz yetmiş altı tane satarken ne yapacağım? Önce yetmiş taneyi satacağım. Sonra seksen taneyi satacağım. Sonra kırk taneyi satacağım. Sonra iki yüz yetmiş altı olması için en son yüz taneden satacağım ve elimde on dört tane kalacak. Elimde kalanlar o zaman en son on dört taneden kalmış olacak. Yani şu yüz taneden bir kısmı on dört tanesi elimde kalacak. O yüzden bu yöntemde, FIFO yönteminde elimde kalan ticari malları en son fiyatla çarpıyorum. bin yüz ile çarpıyorum. Bu da bana elimde kalan dönem sonu stoğun maliyetinden değerini vermiş olacak. Buradan on beş bin dört yüz T L olarak dönem sonu stok maliyetini hesaplayabiliyorum. Tabi burada esas hesaplamamız gereken elimizde kalan değil, satılan malların maliyetini hesaplayacağım. Satılan malların maliyeti ise, bunu şuraya yapalım. Toplam alışlarımızdan elimde kalan ticari mal maliyetini düşerek bulacağım. Alışlarımın toplamı iki yüz yetmiş sekiz bin, bunu biliyorum. Ve elimde kalan mal az önce hesapladığımıza göre, FIFO yöntemine göre on beş bin dört yüz T L hesapladım. Ve bunun sonucu bana sattığım malların maliyetini verecek. Yani elimde kalmayanların maliyetini bulmuş olacak. Bu da iki yüz altmış iki bin altı yüz T L yapıyormuş. Şimdi bu bilgiyi gidip on dördüncü işlemin muhasebe kaydı olarak kayıtlara alacağız. Yani altı yüz yirmi bir satılan mal maliyetine iki yüz altmış iki bin altı yüz yazacağız. Ve bunu ticari mal stoklarından yüz elli üç hesaptan çıkacağız. Böylelikle bu döneme ait en önemli konumuz olan satılan mal maliyetlerini yöntemlere göre FIFO yöntemine tespit etmiş olduk. Eğer yöntemimiz FIFO değil de LIFO olsaydı burada tek yapmamız gereken şu on dört adedi bin yüz ile değil sekiz yüz ile çarpacaktım. Eğer yöntem LIFO olsaydı. LIFO. Ama FIFO yöntemi olduğu için FIFO'da elimde hep son ticari mallar kalıyor. Son aldıklarım kalıyor. Peki ağırlıklı ortalama maliyet olsaydı ne yapacaktım? O zaman iki yüz yetmiş sekiz bini iki yüz doksana bölüp bir ortalama maliyet bulacaktım. Onunla on dördü çarpıp geri kalan işlemleri aynı şekilde yapacaktım. Peki şimdi gelelim ay sonu işlemlerine.
Burada yirmi altıncı işlem ödenecek veya devreden K D V durumunu tespit ediniz. K D V mahsup kaydını yapınız diyor. Bu amaçla yaptığımız tüm kayıtlara geri dönüp burada kullandığımız hesaplanan K D V ve indirilecek K D V hesaplarına göz atıp bunların hesaplarını çıkartıyoruz. T hesaplarını çıkartıyoruz ve duruma göre kaydımızı yapacağız. Şimdi bu amaçla tüm yaptığımız indirilecek K D V ve hesaplanan K D V kayıtlarına bakarak bunları T hesaplarına aktarıyorum. Örneğin şu ikinci işlemde indirilecek K D V olarak on bin seksen T L var. Bunu hemen buraya ikinci işlemden geliyor diye aktarıyorum. Üçüncü işlemde hesaplanan K D V var. on altı bin yüz yirmi sekiz T L. Bunu da hesaplanan K D V hesabına aktarıyorum. Dördüncü işlemde on iki bin dokuz yüz altmış T L indirilecek K D V var. Bunu da yine indirilecek K D V hesabına aktarıyorum. Beşinci işlemde on yedi bin iki yüz seksen T L hesaplanan K D V var ve bunu da aktarıyorum. Böylelikle devam edeceğim şimdi bunları yapmaya. Evet, tüm kayıtlardaki indirilecek ve hesaplanan K D V'leri hesaplara aktardım. Şimdi toplamları alacağım. Şimdi toplamlara baktığımızda indirilecek K D V'nin toplamı yüz üç bin dört yüz yirmi sekiz T L yapıyor. Hesaplanan K D V seksen üç bin beş yüz yirmi T L yapıyor. İndirilecek K D V borç kalanı veriyor. Hesaplanan K D V ise alacak bakiyesi veriyor. Şimdi ay sonunda, yani Ocak ayındaysak otuz bir sıfır bir tarihinde bu K D V mahsup kaydını nasıl yaptığımızı bir hatırlayalım. yüz doksan bir hesap borç kalanı veriyordu. Onu kapatacağım, alacaklandıracağım. üç yüz doksan bir hesapta alacak kalanı veriyordu. Borçlandırarak kapatacağım. Yani seksen üç bin beş yüz yirmi T L'yi üç yüz doksan bir hesaptan başlıyorum. Hesaplanan K D V'yi seksen üç bin beş yüz yirmi T L ile kapatıyorum. Yani bu hesap kapanmış olacak. Yine aynı şekilde indirilecek K D V hesabını da kapatacağım. yüz üç bin dört yüz yirmi sekiz T L ile bu hesabı da alacaklandırarak kapatmış olduk. Böylelikle bu hesaplar kapandı. Tabii şimdi bir fark oluştu. Bakıyoruz duruma. Eğer hesaplanan K D V fazla olsaydı üç yüz altmış ödenecek vergi çıkacaktı. Buraya yazacaktı. Fakat indirecek K D V fazla olsaydı bu sefer ödenecek vergi değil devreden bir K D V durumu söz konusu oluyor. Ve bunu da yine borç tarafa aradaki farkı yazacağım. on dokuz bin dokuz yüz sekiz T L'yi borç kısmına yazarak kaydı eşitliyorum. Böylelikle K D V mahsup kaydını tamamlamış oluyoruz. Tabii bu yaptığımız kaydı da yine şurada yirmi altıncı maddede yerine yerleştireceğiz. Evet, yirmi altıncı işlemimizi de bu şekilde kaydını yapmış olduk. Sıra geldi yirmi yediye. Şimdi yirmi yedinci işlemde işletmede yönetimde çalışan beş bin dört T L ve pazarlamada çalışan yedi bin altı yüz T L brüt ücretli iki personel için yatay ücret bordrosu düzenleyerek muhasebe kaydını yapacağız. Bu dönem bu konuları incelemiştik. Yatay ücret bordrolarını veya ücret bordrolarını. beş bin dört T L biliyorsunuz şu an asgari ücrettir iki bin yirmi iki yılı için. Ve şimdi ücret bordrosu düzenlemek için bize oranlar gerekiyor. Yani kesinti oranları gerekiyor.
Sigorta işveren payını yüzde on yedi buçuk alacağız. Sigorta işçi payını yüzde on beş alacağız. Günümüzdeki oranlardır bunlar. Gelir vergisini yüzde on beş alacağız. Damga vergisini de binde yedi virgül elli dokuz alacağız. Şimdi öncelikle as-, brüt ücreti asgari ücret olan yönetimde çalışan kişi için hemen bir ücret bordrosunu düzenleyelim. beş bin dört T L'yi brüt ücret olarak yazıyoruz. Bunun yüzde on beşi olan yedi yüz elli T L'yi hesaplıyoruz ve yedi yüz elli T L'den, yani beş bin dörtten yedi yüz elli T L'ye düştükten sonra vergi matrahını hesaplıyoruz. Ve vergi matrahının yüzde on beşini de gelir vergisi olarak hesapladık ve brüt ücretin binde yedi virgül elli dokuzunu da damga vergisi olarak hesapladık. Böylelikle net ücret biri buluyoruz. Hatırlarsanız bu konumuzu anlatırken ilgili videolarda bakabilirsiniz. Brüt ücretle net ücret bir arasında sabit bir oran vardı. Yani net ücret brüt ücretin yüzde yetmiş biri idi yaklaşık olarak. Oradan da aklınızda kaldıysa hesaplayabilirsiniz. Şimdi gelir vergisi istisna kısmına bakalım. Asgari ücretten herhangi bir vergi kesilmeyecekti. Damga vergisi de dahil olmak üzere. Bu nedenle şurada kestiğimiz vergileri net ücret birin üstüne geri ekleyeceğiz asgari ücretli için. altı yüz sekiz lira ve otuz yedi doksan sekiz lira. Yani şu bulduğumuz üç bin beş yüz yetmiş yedi liranın üstüne bu ikisini eklersek net ücret ikiye ulaşabiliyoruz. Günümüzde asgari ücretle çalışanlar dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş net ücret elde ediyorlar. Şimdi aynı işlemi brüt ücreti yedi bin altı yüz T L'ye çalışan için yapalım. Pazarlamada çalışan. Az önce beş bin dört için asgari ücret için yapmıştık. Yine oranları hatırlayalım. İşveren payı yüzde on yedi buçuk, işçi payı yüzde on beş, gelir vergisi yine yüzde on beş, damga vergisi sıfır virgül sıfır yedi yüz elli dokuz. İstisna tutarları sabit. Asgari ücret istisna tutarları neyse diğer tüm ücretler için de istisna tutarları aynı. Yani altı yüz otuz sekiz lira ve otuz yedi lira. Şimdi yedi bin altı yüz için bakarsak yedi bin altı yüz brüt ücreti buraya yazdık ve işçi payını hesaplıyorum. yüzde on beşi yedi bin altı yüzün yüzde on beşi bin yüz kırk yapıyormuş. yedi bin altı yüzden bin yüz kırkı düşersem de matrahı buluyorum. Yani bu altı bin dört yüz altmışı şuraya göstereyim. yedi bin altı yüz eksi bin yüz kırk T L olarak hesapladık. Gelir vergisini de buradan çıkan sonuç yani altı bin dört yüz altmışın yüzde on beşi olarak hesapladık. dokuz yüz altmış dokuz T L'ymiş. Şimdi damga vergisini de brüt ücret üzerinden hesaplıyoruz. Buna dikkat edin. Brüt ücret yedi bin altı yüz T L çarpı sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz yani binde yedi buçuk civarında. Bu da elli yedi lira altmış sekiz kuruş yapıyormuş. Şimdi bu üç kişi, bu üçü kesinti. Yani neler kesinti? bin yüz kırk lira, dokuz yüz altmış dokuz lira ve elli yedi altmış sekiz. Bunlar üçünün toplamı kesintileri oluşturuyor ve brüt ücretten yedi bin altı yüz liradan bu üç kesintiyi düşersem net biri bulabiliyorum. Bunun üzerine asgari ücrete kadar olan kısım gelir vergisinden istisna olduğu için asgari ücretin gelir vergisi kadar kısmını tekrar bunun üzerine ekleyip gelir damga vergisini ekleyip bu kişinin net ücretini hesaplıyorum. Peki şimdi burayı tekrar bir temizleyelim ve toplamları bir alalım. Toplamları aldığımızda brüt ücretlerin toplamını ve diğer tüm toplamları buradan görebiliyoruz. Şimdi gelelim muhasebe kaydına. Şimdi muhasebe kaydını yaparken iki tane çalışan olduğu için yönetimde çalışan için altı yüz otuz iki genel yönetim gideri hesabını kullanacağız. Ve gidere yazarken brüt ücret artı işveren kısmı kadar yazacağız. Yani şu ikisinin toplamını gidere yazacağım. Burası beş bin sekiz yüz seksen T L yapıyor. Asgari ücretli çalışanın toplam gideri. Gelelim pazarlamada çalışan için altı yüz otuz bir hesabı seçeceğim. Pazarlama gideri. Ve bunu da yine brüt ücret artı işveren payı şu ikisinin toplamını toplam gideri yazacağım. Bu da sekiz bin dokuz yüz otuz T L yapıyor. Şimdi bunlar için yedili hesapları da kullanabiliriz. Bunun yerine yedi yüz yetmiş, bunun yerine yedi yüz altmış kullanabiliriz elbette ama bunu yaptıktan sonra tabii en son bir de yansıtma kayıtları yapmamız gerekecek ki henüz yansıtma kayıtlarını çalışmadık. Onu vize sonrasında final kısmında çalışacağız ama eğer isterseniz yedi yüz yetmiş yedi yüz altmış hesapları kullanıp en sonunda yansıtma kayıtlarını yaparak tamamlayabilirsiniz. Şimdi gelelim ödenecek vergilere. üç yüz altmış ödenecek vergiler hesabına bakalım. Şimdi burada da ödenecek vergilerde gelir vergisi ve damga vergisini görüyoruz. Bu ikisini toplayacağız. Fakat istisnaları bunlardan düşeceğiz. Yani eksi bin iki yüz yetmiş altı, eksi yetmiş beş. Ve kalan neti buraya yazacağım. Buna göre üç yüz elli bir T L çıkıyormuş. Şimdi bunu nasıl hesapladım? Şurada göstereyim tekrar. bin altı yüz yedi lira sıfır bir kuruş ya da yaklaşık bin altı yüz yedi diyebilirsiniz. Artı doksan beş altmış altı eksi istisna gelir vergisi istisnası bin iki yüz yetmiş altı lira iki kuruş, yine eksi yetmiş beş doksan altı. Bunun sonucu üç yüz elli bir T L olarak bulabiliyoruz. Tam sayı değeri olarak yazarsak. Tabi isteyen kuruşlu olarak da yazabilir. Gelelim ödenecek sosyal güvenlik kesintilerine. Şimdi burada da iki tane sosyal güvenlik kesintimiz var. Biri işveren payı, diğeri de işçi payı. Bu ikisini toplayarak yazacağım. iki bin iki yüz beş artı bin sekiz yüz doksan. Bu da dört bin doksan altı T L yapıyormuş yaklaşık olarak. Son olarak üç yüz otuz beş artık personele borç. Yani maaşlara bakalım. Zaten şurada toplam var. Net ikinin toplamını da buraya yazacağım.
on bin üç yüz altmış üç T L. Böylelikle kaydı tutturmuş olacağız. Buranın toplamıyla buranın toplamı birbirine eşit olmak zorunda. Buna dikkat edin kaydınızı yaparken. Şimdi bu kaydı yine yirmi yedinci maddede ilgili yerine aktaracağım. Evet, böylelikle bu kaydı da yirmi yedinci maddeye bu şekilde aktardıktan sonra yirmi sekizinci işlemimize bakalım. yirmi sekizinci işlemde yönetimde kullanılmak için bir taşıt varmış ve bu beş yıl faydalı ömür için üzerinden bir aylık normal amortisman hesaplayacağız. Şimdi bunun için bu taşıtla ilgili yaptığımız kayda bakalım. on üçüncü maddede fatura gereği taşıt hesabına iki yüz doksan iki bin T L yazmıştık. Ve beş yıl faydalı ömür varmış ve bir aylık amortisman. Bunu hemen hesaplayalım. iki yüz doksan iki bin T L toplam taşıt değeri var. Bunu beşe bölersem bir yıllık amortisman tutarını bulurum normal yöntemle. Ve sonra bu bulduğum sonucu da yine on ikiye bölersem bir aylık amortisman tutarını bulurum. Bu da dört bin sekiz yüz altmış yedi T L yapıyormuş. Yani mesela beş yıl değil de on yıl faydalı ömrü olsaydı ona bölüp yapacaktım. Bir aylığını istediği için yine on ikiye bölecektim. Eğer burada mesela üç aylık isteseydik bunu on ikiye böldükten sonra bir de üç ile çarpacaktım. Yani üç aylık bulmak için. Ama şimdi aylık istediğimiz için bu dört bin sekiz yüz altmış yedi T L yeterli. Veya mesela hızlandırılmış amortisman burada sorsaydık şöyle hesaplayabilirdiniz mesela bunu. iki yüz doksan iki bin bir bölü beş, yani beşe bölmek, bir bölü beşini almak, çarpmak demek. Bu bir yıllığını verir. Hızlandırılmış sorsaydım iki ile çarpacaktınız. Bunun aylığını sorsaydım yine bir bölü on iki ile on iki çarparak ya da on ikiye bölerek aylık amortismanını bulacaktınız. Bu hızlandırılmış yöntem olurdu. Buradan çıkan sonuç. Bu normal amortisman yöntemi. Hızlandırılmış da amortisman oranı normal yöntemin iki katıydı hatırlarsanız. Şimdi dört bin sekiz yüz altmış yedi T L'yi biz dikkate alacağız ve buna göre kaydımızı tamamlayalım. Amortisman giderlerinde taşıt yönetimde kullanılan bir taşıt olduğu için bunu yine burada altı yüz otuz iki genel yönetim giderlerine kaydedeceğiz. dört bin sekiz yüz altmış yedi T L olarak ve bunu iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar hesabına takip edeceğiz. Şimdi buraya kadar dönem sonu işlemleri kayıtlarını tamamladık. Şimdi son kaydımız yirmi dokuzuncu işleme bir bakalım. Dönem sonunda diyor kar zarar durumu tespit edilerek ödenecek yüzde yirmi kurumlar geçici vergisini hesaplayacağız ve kaydını yapacağız. Yani demek ki buraya kadar yaptığımız işlemlere göre, bu noktaya kadar yaptığımız işlemlere göre bir kar zarar bulmamız gerekiyormuş. Kar zarar nasıl bulunuyordu bir hatırlayalım. Dönem sonunda altılı hesaplardan yola çıkarak kullandığımız ne kadar altı ile başlayan hesap varsa bunları gelir ve giderlere göre gelir tablosu dediğimiz tabloda hesap kodlarına göre yerleştireceğiz ve gelirlerden gidere düşerek kar zararı bulacağız. Mesela burada altı yüz hesap var. seksen dokuz bin altı yüz bunu kullanacağız mesela. Satış hesabı var. Kullanacağız bunları. Bunun gibi altılı hesapları, altı yüz otuz iki yani yönetim gideri olan hesapları, altı yüz yirmi bir işletmenin en büyük gideri olan satılan mal maliyetini ve yine dönem sonu işlemlerinde yaptığımız altı yüz otuz iki altı yüz otuz bir yani ücret giderlerini ve yine amortisman giderlerini gelir tablosunda yerlerine yerleştirerek kar zararı bulacağız. Şimdi gelir tablosuna baktığımızda hemen bakalım. İlgili hesapları yerlerine yerleştirdiğimizde altı yüz hesabın toplamı dört yüz altmış dört bin lira yapıyor. Satılan mal maliyetini de iki yüz altmış iki bin altı yüz T L bulmuştuk ve dört yüz altmış dörtten iki yüz altmış iki bin altı yüz düşersek brüt karımız iki yüz bir bin dört yüz T L yapıyor. Bunun ardından pazarlama giderlerinin toplamını, yönetim giderlerinin toplamını, yani faaliyet giderleri dediğimiz giderleri de düştükten sonra faaliyet karını hesaplıyoruz. yüz yetmiş yedi bin yüz yirmi üç T L ve finansman giderimiz vardı bir tane on iki bin T L. Bunu da düştükten sonra dönem karını hesaplıyoruz. yüz altmış beş bin yüz yirmi üç T L. İşte bizim az önce yaptığımız kayıtlara kadar geldiğimiz noktada bulduğumuz kar zarar bu. Şimdi bunun üzerinden bu yüz altmış beş bin yüz yirmi üç T L üzerinden yüzde yirmi oranında kurumlar vergisi hesaplayacağız. Çarpı sıfır virgül yirmi. Bu da bize otuz üç bin sıfır yirmi beş T L'yi verecek. Yani şurada bulduğumuz tutar. otuz üç bin yüz yirmi beş. İşte bunun şimdi muhasebe kaydına çevireceğiz ki bu kar zarar tablosuna dönem karı olarak, dönem karının vergisi olarak yerleşsin ve dönem net karını hesaplayabilelim. Şimdi bu otuz üç bin yüz yirmi beş T L'nin kaydını yapalım. Son kaydımızı altı yüz doksan bir dönem karı vergi yasal yükümlülükler karşılığı diye bir hesabımızdır bu. Buraya otuz üç bin yüz yirmi beş T L'yi kaydediyoruz ve bunu üç yüz altmış veya alternatif olarak üç yüz yetmiş hesaba kaydedebiliriz. Ama biz şimdi şu aşamada üç yüz altmış hesabı kullanmayı tercih edeceğiz. Ödenecek vergi hesabı. Resmi olarak aslında üç yüz yetmiş hesap kullanılır ama o daha sonra anlatacağız. O yüzden şimdi üç yüz altmış hesabı kullanmamız yeterli. otuz üç bin yüz yirmi beş T L. İşte bu kaydı yaptıktan sonra işletmenin dönem net karı yüz otuz iki bin doksan dokuz T L'yi verecektir. Ve ilk başlarken buradaki ipuçlarımızda dönem net karı yüz otuz iki bin doksan dokuz T L idi ve bunu tutturmuş olacağız. Yine kaydı tamamlarken şu Y M Y toplamlarının da bir ipuçlarından bir bakalım. Tüm kayıtları tamamladıktan sonra Y M Y kayıtlarımızın toplamı da yine buradaki ipucuyla aynı olmak durumunda. Eğer bilançomuzu düzenlersek, yani bunu muhasebe programında yapar ve bilançomuzu düzenlersek dönen varlıklar ve kısa vadeli yabancı kaynakları da, ki biliyorsunuz derslerimizde bu muhasebe programımızı kullanarak bunları yapabiliyoruz. Dönen varlıkların toplamı ve kısa vadeli yabancı kaynakların toplamı da İpuçlarıyla aynıysa doğru yaptınız demektir. Böylelikle kayıtlarımızı tamamlamış olduk. Bu uygulamanın P D F'lerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da yine kendiniz çözüp kontrolünü yapabilirsiniz. Yine tabi dediğimiz gibi bu uygulamayı bizim erdemli muhasebe nokta com internet sitemizdeki buradaki muhasebe programımızdan yaparsanız sonuçlara çok daha hızlı ulaşabileceksinizdir. Burada muhasebe programının nasıl kullanıldığına ait videolarımız da mevcuttu. Buradan takip edebilirsiniz. Hepinize derslerinizde, sınavlarınızda başarılar dilerim.